X'de başlıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz bilmiyorum. İşte P K X'de oynuyoruz. Genel adıyla P K X'de yani. Neyse, oyuna geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Ha, aa suyum. Bitkileri sulamayı çok severim. Bugün herkese iyilik yapacağız. Böyle onları uçuracağız. Almıyorum, başkası alsın. İşte böyle istiyorum. Şaka şaka almam lazım çünkü elmas çıkabilir. Der demez nasıl da... Ama altı elmasım var hala. Haksızlık. Haksızlık. Bu arada göstermiştim bir video. Aa, güle geç. Burada tam da hizasına koymuşum ya kamerayı. Bak şimdi size bir şey göstereceğim. Pıt. Pıt dedim. Beyazlık gösterdim size. Cildim gösterecektim. Yani elimi gösterecektim çünkü elim o kadar beyaz ki arkadaşlar. Şimdi şunu alalım, tutalım. Balık tutalım. Bu arada benim çikolatalı balık çıkmıştı bana. Evet, hadi başlıyoruz. Evet. Hadi. Gel bakalım balıkçık. Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım. Gidiyoruz. Gitmiyor muyuz? Ya. Gel. Ben seni çok sevdim. Hey, bana bak, gel demiştim sana. Oh, pirana balığı sıra dışı. Ama bana bu gelmişti. Bu efsanevi bu arada. Neyse arkadaşlar, şimdi herkesi mutlu etme zamanımız başlasın. O zaman sık, sık, bir dakika ne? Heh. O zaman Sky'ın zarına bürünüyoruz. Bu da var bu arada. Ama ben bu, bu arada o kadar Sky'a benzemedi. Bence bu daha iyi. Çünkü biz böyle Sky'a dönüşüyoruz. Birini mutlu etmek istiyorum. Şöyle. Ya yazık. Sky'ın zarını kiralamaya çalışıyor galiba. Ya yerim ben seni.
Evet. Görüşürüz. Ama bunun hiç tepkisi olmadı. Sevinmesi gerekiyordu. Aa, ben satın aldım diye buradan kalkmış. Bir dakika. Şeyinden de kalkmış mı kıyafetlerinden? Tabii kalkmıştır. Ben bir şey denemek istiyorum. Acaba kanatsız uçabilecek mi? Veya kanat yerinde bu var mı? Evet. Bir de bu şekilde. Ben neden hiç kanatsız kaya, kıyafet yapmıyorum? Bir de böyle yapalım, şaka şaka arkadaşlar. Böyle de olur aslında. Böyle de güzel yani. Ama dur. Bakar mısın? Bir şuna bak. Bir de buna bak. Hangisi daha güzel? Bence Sky'ın ki daha güzeldir. Şimdi buradan bir şeyler eklemiyoruz arkadaşlar. Şapkaya gidiyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Bunu takıyoruz. Çünkü ben bunu sevdim. Bu daha güzel tam. Bunlar kalsın, bir şey olmaz. Ayakkabı bununki daha güzel şimdi, ne diyeyim. Ama gene de zırh kalacak. Çünkü biz zırhlı yapacağız. Aa, kanadı olmadan yapamıyoruz. Bakın, kanadı olması gerekiyor. Bakın bunu yapabiliyoruz. Ama kanatsız da yapamıyoruz. Bakın yok kanatsız da. Kanat zırhın bir parçası demek ki. Arkadaşlar şimdi anladım. Kanat zırhın bir parçası neyse. Ama biz kendimizi tanıttığımız halimize dönüyoruz. Yani bu halimize. Bu da güzel aslında. Ama kullanamıyoruz zaten. Neden böyle oldum? Böyle. Bu arada çok ses çıkardım. Tam benim saçım bu arada bu saç. Bana benziyor. Benim saçıma benziyor. Benim saçıma. Neyse arkadaşlar. Evet şimdi oyunumuz başladı diyeceğim. <laughs> Bu arada evet, evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı diye e, ben Özgüç T V'den almak istedim. Çünkü Özgüç T V kanalı gerçekten öyle diyerek de çok güzel bir e, şey yapıyorlar. Performans gösteriyorlar yani.
Acaba Sky olarak mı girseydim buraya? Aman yok ya. Bu arada diyorlar ki bu bloktan sonrasına gidemiyorlar. Ben gitmeyi deneyeceğim. Gitmeyi deneyeceğim. Yani giderim demiyorum. altı dakika olmuş. Arkadaşlar nasıl geçeceğim? Hı. Hı. Buradan geçmemiz gerekiyor galiba arkadaşlar. Evet. Yıldız olup aslında buradan da geçebilirim ama bizim tanıtma şeklimiz bu. A, no. Ay ne oldu gördünüz mü? Buradan gitti. Orada bir gizem mi var? Durun durun. Bir dakika oraya bakmam lazım benim şimdi. Ee, bir şey yok. Aha. Şuna bakın. Glitch'in uçağı. Ve Glitch'in kafası var. Ve bu uçak geçenlerde uçuyordu. Demek ki Glitch, Glitch'in uçağı düşmüş arkadaşlar yani. Çünkü bu uçak geçenlerde bildiğiniz gibi uçuyordu her yerde. Ama şimdi ise farklı bir şey uçuyor. Yani uçma da bu bloktan sonrası. Bir dakika. Gidemiyoruz bloktan sonra. Bu bloktan sonrası. Dur dur bir dakika. Daha fazla gidemiyoruz arkadaşlar. Bu kadar gidebiliyoruz sadece. Gizem buymuş arkadaşlar. Bu muydu gizem? Koskoca gizem, ben de başka bir şey sanmıştım. Aa. Aha, ben neden olduğunu anladım. Çünkü o normal kanat değil. Arkasında demir var. Bakın demir var. Şurası zırha özel. Sence, sizce arkadaşlar onun saçı mı benim saçım mı? Bence benimki daha güzel arkadaşlar. Şimdi ben bu saçı istiyordum ama bunu görünce vazgeçtim o saçtan. Çünkü çok güzeldi. Neyse. <laughs> Benim çıkardığım ses şaka mıdır? Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir de buna bakın. Bir de buna bakın. Ben buna bakın.
Sizce bu mu daha güzel, o mu? Gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada bir gene söylüyorum. Bu arada günün sorusu bu olsun. Ben birkaç hafta falan önce e, bir şey demiştim. Onu hatırlayanlar like atıp abone olsun. Evet, yani yorumlara yazsın günün sorusunu. Ben cevap doğru cevap verenlere kalp atacağım. Evet, şimdi söylüyorum. Ya da günün sorusunu sonra söyleyeyim. Bu arada videoyu uzak e, şey yapıp yapmayın çünkü buradaki seslerden karışabilir eğer bir şey yapıyorsanız. Ve videolarımı da izleyip like atmayı unutmayın. Yani böyle bir videomu geçip de böyle sanki izlemişim gibi yapmayın. Ve bu videoyu ben daha çok seviyorum. Ondan sonra izleyin yapmayın. İzlerim yapmayın lütfen. Çünkü ben çok üzülüyorum. Ama bakın. Bakın şimdi. Hiç kimse yok. Şaka şaka. Orada biri var.
Aşkım.
üç, iki, bir, sıfır. Koş koş. Yok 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 yok. Arkadaşlar ya bir an konuşmuyorum. Sık oldum. Zaten buraya bakmışlardır kızlar ama buraya bakmışlıklarından eminim. Bakın orada görünüyorlar. Buradan gidiyorlar. Buranın içine bakıyorlar. Ya ben bakacaktım oraya. Ben bile bulamadım. Nerede? Aha piramit. Nerede? Neden kırmızı oldu bu? Ay. Oradaymış. Ödüm patladı. Gerçekten göremiyorsunuz ama yüzümü diye bir hareket vardır ya. Al. Neyse alayım şunu. Bakın arkadaşlar şöyle. Bir parmağınız vardır. Bunu böyle ağzınıza sokarsınız. Ondan sonra böyle pıt diye itersiniz. Tabii ben çizemiyorum. Çünkü o kadar yetenekli değilim. Neyse arkadaşlar. Bugün bence sizden gayet oynadım. Aa, Eliza. Onunla oynamadım ben. Elizacığım seni çok seviyorum. Eliza numarası yedi falan. yirminci seviye. Ben bile yedinci seviyeyim arkadaşlar. Ama ben yirminci seviyeye ulaşmıştım siz yokken. Ama hesabım kötü bir şekilde silindiği için yani böyle oldu.
Evet arkadaşlar. Zaten artık beni tanıyacaksınızdır diye düşünüyorum. Çünkü bu pantolon çok satılmıyor. Ve satıldığını da düşünmüyorum. Bu üst dört bine alabilirsiniz. Ama saçı alma, alacağınızı düşünmüyorum. Çünkü par- gerçek parayla satılıyor. Burada böyle durunca ben şey benzetiyorum. Özgüç T V'nin eski böyle topuzlu gibi bir tane saçı vardı ya ya. Böyle. İşte ona benzetiyorum. Burada Özgüç T V de artık bu saçı kullanıyor. Yani ben de bu saçı kullanıyorum. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Kanallarımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Like, like, like. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın. Neyse tekrar diyorum. Like, like, like.